Merhaba ustalar. Bugün güvercin severlere, güvercin meraklılarına küçük bir güvercin sağlığını ilgilendiren bir bilgi paylaşacağım. Arkadaşlar kış geldi. Artık yarın öbür gün hatta İstanbul'da kar da bekleniyor. Havalar bayağı soğudu. Şimdi bu soğuk günler için hem antibiyotik hem C vitamini hem de özellikle burası çok önemli. Kuşların suluklarına dışarıda uçum kümesinde, terasta kuş bakanlara tavsiye edeceğim kuşların suluklarındaki suyun donmasını engelleyecek pratik bir bilgi. Arkadaşlar bakın ben bu suyu kendim hazırlıyorum. 5 litre suya bir adet limon 4'e bölüp koyuyorum. Bir soğan yine küçük parçalara ayırıp içine atıyorum. Aynı zamanda 5-6 parçada yine sarımsak soyup kabuğundan çıkartıp içine koyuyorum ve bunu bir hafta demliyorum. Arkadaşlar bu hem sarımsak ve soğandan hayvanımız doğal bir antibiyotik, vitamininden de limonun vitamininden de faydalanacak şekilde bir kür gibi bir şey hazırlamış oluyoruz. Bunun güvercinin hem direncini yüksek tuttuğuna hem antibiyotik etkisi yaptığına inanıyorum. Aynı zamanda bakın bu 5 litre suya yaklaşık yarım su bardağına pardon yarım çay bardağına yakın elma sirkesi katıyorum. Bu elma sirkesi arkadaşlar burası çok önemli. Elma sirkesinin donma ısısı suyun donma ısısından daha dayanıklı. Yani su 0 derecede donarken elma sirkesi -3, -4, -5 dereceye kadar donmama özelliğine sahip. Şimdi bunu niye yapıyoruz? Suluğa bıraktığımız suyumuz donmasın, hayvanımız suyunu rahatça içebilsin diye bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Bu şekilde bir su hazırlayıp 5 litreye ben bundan bir su bardağı veriyorum arkadaşlar. Yani 5 litre suya bu hazırladığım karışımdan bir su bardağı katıyorum ve bu 5 litreyi sonra kümeslere bölüyorum. Siz orantıyı kendiniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bence bu bilgiyi ihmal etmeyin ve birer hayvansever olarak sokakta yaşayan hayvanlara da lütfen rica ediyorum. Mümkünse yem, mümkünse mama ve mümkünse özellikle bu belediyelerin hazırlamış oldukları hayvanların su ve mama tedarik edebilecekleri besleme noktalarındaki kapların buz tutan bölümlerini kırarak dışarıda doğada yaşayan dostlarımızı da ihmal etmeyelim. Tekrar görüşmek üzere. Selamlar.